Ben küçüklüğüm her yeri geziyor, keşfediyor, hakkında bilgi ediniyor ve öğreniyordum. Bu hayvanlara kadar taşımıştı. Hemen hemen bazı hayvanların yaşamlarını, isimlerini öğreniyor, onlarla ilgili bilim dergileri alıyordum. Ama yeterli değildi, daha fazlasına gerek vardı. Patates, senin burnun neden büyük, neden kokluyorsun? Dönemim hayvanlarla geçmişti. Aşırı aşklıydım, çok ilgiliydim. Onların bakımını seviyor, eğlendiriyordum. Onun haricinde bir de televizyon bulunuyordu. O zamandan internet ve çizgi film kanalı yokken çocuk kuşağını izlerdim. Ben erken saatlerinde kalkar çizgi açardım. Çok da ailemle birlikte seyrederdim. Vazgeçemediğim, keyif aldığım çizgi film komedi çizgi film. Kulübü deyince ilk herkes Scooby-Doo ve Heidi'ydi. Benim de Donald Duck'tı. O zaman çizime hoşuma gidiyordu. Çizgi film kanalının hız artışıyla yavaş yavaştan ilgiler azalması da programı tamamen feshetmesine neden olmuştu. Durmaya başlamıştı. İşte tam bu sırada ablam yeni bir kanal keşfetmişti. Böylelikle ben de kanalı keşfetmiş oldum. Kanalın adı Nickelodeon. Bol korku, aksiyon, macera, komedi çizgi filmler bulunduruyordu. Ablam canavarları seyrederken de hayvanlarla ilgili çizgi film seyrediyordu. Zaman vurdur kırdır çizgi film izlemem. Ne zaman aksiyon çizgi film açar kılırdım. Bir türlü içim ısınamazdı. Ben de o saatlerde bilgisayarımı açar oyunumu oynardım. Yaparsam yapayım yine de komedi çizgi filmden vazgeçmezdi. Beni keyiflendirirdi. Diğer hayvanları da tanımış oldum. Doğa ile iç içe yaşamayı, yardımseverliği, sorunlara başa çıkmamızı anlatan çizgi filmdir. En önemlisi de hayata karşı tek başımıza yaşama konusunda bilgilendirmeler veriyordu. Sanatın değerini vurguluyor, yeni dostluklar, yeni komşuluk ilişkimizi sağlıyordu. Bundan dolayı her iki çizgi filmi severim. Çünkü böyle şeylerin artık pek de günümüzde önem verilmediğini düşünüyorum. Her iki çizgi filmi sıkıldıkça izlerdim. Bazen güler, bazen üzülür, bazen de heyecana kapılırdım. Verdiği çoğu mesajlarla beni aydınlatırdı. Gözümden hiç ayrılmazdım, dinlerdim. En çok da anlamlı mesajlar veren de Sünger Bob çizgi filmiydi. Bu yüzden de çok kendimi geliştirmiştim. Size de hiç mesaj vermiyor değil. O da yine göre güzel mesaj veriyor. Ama Sünger ona göre daha güncel konu. Ne kadar konu çeşidi çok olmasa da hayvan çeşidi çoktu. Her bölümde yeni bir hayvan türlerinin yaşamlarını öğrenirdim. Korktuğum ve uyuyamadım geceler işte Sünger Bob'un kitabını alıp okur, müziğini dinlerdim. En sevdiğim müzik, en güzel gün, en sevdiğim bölüm. Sünger Bob'un ata binmesi de o bölümü seyrederken gözümde bir anda hatıralarım canlanmıştı. Neyse de Sünger Bob popülerliğini devam ettirmektedir. O da Tom ve Jerry gibi klasikleşmiş çizgi filmdir. Bazı kesim sevmediğinden bazı kesim konu uzadığından geçiştiriyordu. Ben de hiç usanmadan izliyordum. Bir dönem kanal kapandığından çok üzülmüştüm. Kanal geri dönüşüm yapmayacak diye çok korkmuştum. Neyse ki bu korkum çok çabuk atlatmıştım. Çünkü kanal kısa sene içerisinde geri dönüşüm yapmıştı. O kadar mutlu olmuştum ki Sünger Bob'u geri açıp izlemiştim. O zaman büyüktüm. 8. sınıfa gidiyordum. Arkadaşlarımla muhabbetini yapıyor, oyunlarını oynuyor, yolda görünce fotoğrafını çekiyordum.
Bir ara Sünger Bob oyuncağım kayboldu diye çok üzülmüştüm. Uzun süre aramıştım. Bulamayınca başka oyuncağa geçmiştim. Sonradan öğrendim ki en baştan beri koltuğun içindeyim. İkinci sebebin bir nedeni daha düşünceyi sağlaması. Son yayınlanan serisi de Sünger Bob'un reboot haliydi. Sünger Bob'un reboot hali filmden gelmektedir. O Cartoon Network izleyicisinin aksine ben reboot izlemeyi çok severdim. Zaten Cartoon Network'ı da o şekilde tanımıştım. Ama maalesef fazla tekrar kaçınca ben izlemeyi bırakmıştım. Çizim yapabiliyor, vlog videosu çekebiliyorsam hepsi Tort Ailesi ve Sünger Bob sayesindedir. Bazı şartlar bizi engelleyebilir. Belki de bir daha böyle bir çizgi film rastlayamayabilirim. Ama Sünger Bob ve Tort ailesinden şunu öğrendim ki hayatta ne olursa olsun, ne engel çıkartırsa çıksın mutluluktan eksik etmemektir. Hayatta mutlu olduğum şey çizgi film izlemek ve bundan da vazgeçeceğimi düşünmüyorum. Mesela Regular Show, mesela Adventure Time, mesela Baykuş ve bunlar gayet o dönem, o kuşak için güzel çizgi filmler. Bugünlük de anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşçakalın. Grit.
Thank you, Ted.